Merhaba arkadaşlar. Bugün çok emek verdiğim bir şey yaptım. Bakın. Şu var ya. Şunda ikinci şey aldım ve Dynamike'ın kos Dynamike aldım ve şey aldım bu arada. Kupa yolu biriktirdim. Bakın sizin için Jessie mi? Bakayım. Sizin için nereden baksak Jessie'ye kadar biriktirdim diyebiliriz. Şimdi kutu açacağım bir tane. Şu Jessie'yi bir alalım. Allah, yine reklam. Abi dursana. Kutu açtı ve Sprout çıktı. Değişik oldu. Bakayım, evet. Şu an kaydı alıyor. Güzel. Şimdi bugün sizlerle bir dakika. Evet. Bunları alacağım. Şimdi ilk aldım abi kutumuzu. Yani şey aldım. altı yazdı. Frank çıktı, güzel. Bu bu arada benim ana hesabım değil. Ahmet diye bir hesap. Şimdi büyük kutu. Küçük kutu. Bu arada cezalı kutu açılımı hiç izlenmemiş. Bu arada karakter çıkıyor, şu an parlıyor. Görüyorum. Karakter çıkmadı. Zaten kötü değil bence. Çünkü dükkandakini almış oldum. İlk arkadaşlar ilk altı tamamlayacağım ve yine karakter. Abi niye bana karakter veriyorsun? Git başka birisine search ver. Allah Allah. Abi gerçekten hayret şey. Abi a, abi büyük kutular bugün niye veriyorsunuz bu karakterleri? Allah Allah. Videoda iki tane kromatik çıkarttık. Heh, beş yazdı o. Çok güzel. Yalnız çünkü karakter artık istemiyorum. Ah oh oh be. Oh. Karakter çıkmıyor be. Şimdi niye beni oraya yönlendiriyor bilmiyorum arkadaşlar. İlk altları alacağım, sonra üstleri alacağım. Bir dakika. Ben şu kapıyı bir kapatayım. Kapattım hadi. Şimdi on beşi de aldım. Yalnız Beam hala evet elli beş kupa. Ben karakterlerimi artık çok kasmıyorum. Abi niye gidiyorsun anlamadım ya. <clears throat> Şimdi üsttekileri alacağım. Bakayım. Evet, bunlar alınmış zaten bu. Tamam, güzel karakter çıkmadı. yüz. Şunu kendi verdi. Niye bilmiyorum. Oh, mega kutu burada kaldı. Brawl pasımızı aldık ve altı karakter çıkartmışız. Bravo. on dokuz karakterim oldu. Daha çıkacak karakterim yok herhalde. Bu arada Shelly'nin bütün kostümlerini aldım. Yani bütün değil de. En çok kupalı karakterim. Bakıyorum. Evet. <laughs> Evet. Şu an bazı karakterlerim bir. Hatta hepsi. Ben bir tane oyuna bir para yatıralım. Hatta durun. Daha burası vardı değil mi ya? Sonunda Nita ablamı aldım. Evet. Nita. Abi beş yazdım, bir şey çıkmıyor. Koltuğu alıyorum. Çıkarma headshot. elli şeyi alıyorum. Şunu alıyorum. Bunu alıyorum. Sıradaki Jessie ama Jessie'yi alamam. Büyük kutulardan ama küçük kutulardan ikide bir aksesuar çıkıyor bu arada. Jessie'yi de aldım. Videoyu da sonlandırdım. A dört yazdım. Ne çıkıyor? Abi ben şu parlama ekranını sevmiyorum. Bana parlama ekranı vermiyor. Abi ben şunu sevmiyorum ya. Ay kötü bir şey çıkmadı. Oh. Abi karakter verecek sandım ya. dört dakika sonra bir şey oluyor herhalde. Ne oluyor? Şu büyük kutu mu geliyor? Neyse videoyu bitirelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir dakika. Bay bay.